Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle nazara karşı etkili dualar üzerinde duracağız. İslam'da nazar vardır. İnsanda bulunan enerji karşı tarafa zarar verebilmektedir. Bundan dolayı Kur'an'dan ayetler ve sevgili Peygamber Efendimizin sünnetinden uygulamalarından örnekler vereceğiz. Allah cümlemize nazarlardan korusun, kem gözlerden, kötü duygu ve düşüncelerden korusun inşallah. Nazar ayeti Kalem Suresi 51 ve 52. ayetler. Nazar ile ilgili okuyacak olduğumuz ayet ve hadisler Peygamber Efendimizin yaptığı nazar duaları nazar diyen ve nazardan korunmak isteyen bütün kardeşlerimizin üzerine olsun ve korunsunlar inşallah. Eûzu billahi بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون Vama huwa illa zikrul lil alamin. Nazar için okunacak dualar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz şöyle buyurmuştur: Bir kimse göz değmesinden yani nazardan korktuğu vakit şu duayı okuduğu takdirde Cenab-ı Hakk'ın kudreti ona bir şey zarar veremez. Ma Allahu la havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. İsterseniz bir daha okuyalım. Ma Allahu la havle ve la kuvvete illa billahil aliyil azim. Hoşa giden bir şey görüldüğü zaman şöyle denilmelidir ona nazar değmemesi için. Maşa'Allah Be'rek'Allah Allah Be'rek'Allah Allah berekallah. Biz bunu Türkçeleştirmişiz. Maşallah Be'rek'Allah diyoruz. Maşa'Allah Be'rek'Allah Allah Nazar değmesinden hasta olan kimseye bu dua yedi kere okunmalıdır. Yani bir kimseye nazar değdiğinde şu dua yedi defa okunmalıdır. <Sessizlik> Bismillahi ergike min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeşfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeşfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yufike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeshfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yufike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeshfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yufike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeshfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeşfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeşfik. Bismillahi ergike min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin Allahu yeşfik. Amin. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biricik torunları Hasan ve Hüseyin'e nazar değmesin diye şu duayı okumuşlardır. Eûzü bi kelimâtillâhi tâmmeti min kulli şeytânin ve hâmmetin ve min kulli aynin lâmmeh. Bir daha okuyalım. Euzü bi kelimatillahit tammeti min kulli şeytanin ve vehammetin ve min kulli aynin Anlamı her türlü şeytandan, zararlı şeylerden ve kem gözlerden bütün kelimeleri yüzü hürmetine Allah'a sığınırım. Ve yine sevgili peygamberimiz Allahumme barik fihi ve la ruhu okurdu. Allah'ım bunu mübarek eyle, ona zarar dokunmasına izin verme diye dua ederlerdi. Yine sevgili Peygamber Efendimiz bu duayı sabah akşam besmele ile üç defa okuyan yerin ve göğün afetlerinden, zararlarından, büyü, nazar, zulüm gibi olumsuzluklardan korunur Allah'ın izniyle buyurmaktadır. صباح أخشام شاردة أوكياجا مصدرها شدر بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء ve huve semiul alim bu dua şu anda bu duaları dinleyen okuyan kardeşlerimizin üzerine gelsin inşallah nazar değen kimse şifa için şu sureleri de okumalıdır euzu billahi minash shaytanir <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يَئُودُهُ حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق فمن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس min şerril vesvesil hannas ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs Yine Fatiha Suresi Ayetel Kürsi yedişer defa Kafurun İhlas Falak Nas sureleri birer defa okunduğunda bunlar okunursa, üflenirse büyü, nazar ve her dert için iyi gelir. Bunlar kuvvetli surelerdir. Tuza okunup suda eritilerek içilirse şifa olur. Bir hadis-i şerifte sevgili peygamberimiz şöyle buyuruyorlar. Fatiha ile ayetel kürsüyü okuyana o gün nazar değmez buyurdu. O halde her gün Fatiha ve Ayetel Kürsi'yi okumalıyız ve dinlemeliyiz. Yine nazarla alakalı Mümin Suresi 1 ila 3. ayetler arası okunabilir. Okuyalım hemen inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوبة شديد العقاب ضد الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم Gafir zembi ve kabili tevbi şedidil iqabi zid La ilahe illa ve ileyhil masir. Sadakallahul azim. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz bu nazar ayetlerini, nazar surelerini, Peygamberimizin nazar dualarını, sen bu e, duaları dinleyenleri, okuyanları, kem gözlerden, hasetlerden koru muhafaza eyle. Nazarlarını gider Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.